Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yine muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Sahipsizler sezona muhteşem bir giriş yaptı. Peki dizimiz herhangi bir şekilde erken final yapar mı? Tabii ki de arkadaşlar e, dizimizin reytingleri ben iyi durumda ama e, erken final yapacağını düşünmüyorum açıkçası arkadaşlar. Sizler böyle bir dizi bitirilmesini isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Umuyoruz ki de arkadaşlar bu Yenem R T Ü K tarafından yapılan ceza onayı umuyoruz ki arkadaşlar herhangi bir şekilde reytinglerde düşüşe neden olmaz. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Azize ile Faruk aşkı olacak mı soruları da çokça geliyor sizlerin de kafasında. Peki Azize ve Faruk aşkı ben olacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü Faruk karakteri boşuna gelmedi biliyorsunuz. Daha önce de birçok dizide başrol oyuncuların oyunculuğu yaptı. Faruk karakterini canlandıran oyuncumuz, dediğim gibi arkadaşlar bu ikilinin ben aşk yaşayacağını düşünüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.